Covid sürecinin bayrak ismi, Covid sürecinin hakikaten yüreklerde özel yer etmiş bir ismi, Profesör Cemil Taşçıoğlu. Bugün vefat etti. Vefat yıl dönümü, birinci senesi vefatının. Covid'le daha başladığımız zaman diliminde verdiği mücadeleyi, o müşfik halini hiç unutmadık. O babacan tavrını, tarzını, Covid hastalarına dönük sahiplenici yaklaşımını ki o süreçte Covid'in getireceği, ardından getireceği problemler çok da belli olmamasına rağmen çok sahiplenici, olayın bizatihi efendim ortasına kendini koyucu bir tavrı vardı. Vefatı, ben inanıyorum ki Türkiye'de yaşayan bütün insanlarımızın, dahası onu tanıyan yurt dışındakilerin de yüreğinde bir iz, bir acı bıraktı. Rahmetle, minnetle anacağız. Ve o süreçte onun ismiyle beraber efendim mücadele veren hekimlerimiz, sağlık personeli, her kim varsa onlara dönük Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün ilgililer, Sağlık Bakanımız, hemen herkes çok özel bir gayret sarf etti, özel bir sahabetlik pozisyonu aldılar. Doğrusu buydu, olması gereken buydu. Sağlık personeline bu vesileyle minnettarlığımı bir daha ifade ediyorum. Bu vesileyle Cemil Taşçıoğlu hocamla beraber hayatını kaybeden bütün sağlık personeline Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Ve onların bu mücadelesi olmasaydı Covid'de almış olduğumuz mesafe bu derece net, bu derece berrak olmazdı. Dahası olması lazım, çok daha dikkat üzere hareket etmemiz lazım. Bunu her vesile altını çizerek söylüyoruz ki her fert bütün bir toplumun sağlığından sorumludur. Yani sadece kendisi Covid oldu, problem yaşadı, öyle değil. Onun Covid olmasıyla beraber bütün bir toplumun hastalığına, hasta olmasına sebep olma durumu var ki çok dikkat etmek lazım. O yüzden hepimiz bu mesuliyeti taşıyoruz. Bu mesuliyete göre hareket etmemiz lazım. Ve ben bir şeyin de altını çizeceğim. Burada gazeteci arkadaşlarım var. Ben genel kurulda da gazetecilerin problemlerini dile getirdim. Orada da altını çizdim ki 20 civarında gazeteci kardeşimiz Covid'den vefat etti. Bunlar bizim meslektaşlarımız. Bunları da özel sahiplenme durumumuz söz konusu. Bugün altını çizdim ki Sağlık Bakanlığımız gazetecilere aşıda öncelik tanımalı. Çünkü gazeteciler toplumun içindeler. Dolayısıyla riske açık pozisyondalar. Hasta olma ihtimalleri çok yüksek. Halktan aldıklarını halka aktarmak için vazife yapıyorlar. Öyleyse öncelikleri olması lazım. Sahiplenici bir pozisyonumuzun olması lazım. Hükümetimiz bu konuda zaten duyarlıdır. Sağlık Bakanımız kuvvetle muhtemel ilerleyen zaman zarfında Bu konuda bir açıklama da yapacaktır. Sahiplenici bir tarzı ortaya koyacaktır. Ben size çok teşekkür ediyorum bu vesileyle. Cemil Hocama tekraren rahmet diliyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.